Baş Köşe'de Seçkin Onur Gıda A.Ş. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Aytuğ Onur bizimle. Hoş geldiniz. Siz bölgenin hem en büyük gıda toptancılarından biri hem de önemli markaların distribütörlüğünü yürüten bir şirketsiniz. Gıda enflasyonu ile sohbete başlayalım isterseniz. Gıda enflasyonunu düşürmek için neler yapılması gerekiyor?
Serdar Bey, teşekkür ederim. Öncelikle izleyenlerimize iyi günler diliyorum. Gıda enflasyonunu düşürmemiz gerekli ama gıda enflasyonu düşürmenin yanı sıra belki tüketicilerimizin alım gücünü arttırmak da çok faydalı olur. Önümüzdeki sene için gıdada gene biz enflasyon öngörüyoruz. Bunun için tabii ana şart Türkiye'nin daha büyük bir üretici olması, verimliliği arttırmamız. Eğer mahsullerimizin verimliliği artarsa, ürettiğimiz mal miktarı artarsa gıdadaki artışların da önüne geçilebilir. Bunun yanı sıra maliyetlerimizi düşürmemiz lazım. Gıdadaki enflasyonu düşürebilmek için oldukça kapsamlı bir çalışma gerekiyor. Hem gübre maliyetleri hem akaryakıt maliyetleri, çiftçinin kullanacağı tüm maliyetlerin düşürülmesi gerekli. Bunları temin edebildiğimiz takdirde tüketicimize daha uygun fiyatlı, daha bol ürün sunma imkanımız var.
Biraz daha somutlaştırmak gerekirse zaten devlet tarafından sunulan akaryakıt, tohum, ilaç, gübre gibi sübvansiyonların daha da mı arttırılması gerekiyor mesela?
Evet, tarımı canlı tutabilmek için, ülke için stratejik sektörlerden biri olan tarımı canlı tutabilmek için, kendi tükettiğimizden fazlasını üretebilmek için sübvansiyon yapmamız şart. Bunu Amerika'da yapıyor, Avrupa Birliği de yapıyor. Dünyadaki bütün ülkeler tarım ürünleri üretiminde farklı farklı sübvansiyon modelleri uyguluyorlar. Çiftçimize gereken önemi sunamadığımızdan yurt dışından ürün getirmemiz gerekti. Yurt dışından ürün getirmeyi bizim için zararlı bir konu gibi düşünmedik. Ama korona felaketiyle beraber gördük ki dolarınız olsa dahi yurt dışından ürünü bulamama ihtimaliniz doğabiliyor. Esasında tarımda ülkemiz iyi bir konumda. Avrupa'nın en büyük tarım ihracatçısı ve net olarak da tarım sektörü artı veriyor. Ama buna rağmen belirli ürünlerde biz dışarı bağımlıyız. Bu bağımlılığın da önüne geçmemiz lazım. Hayvancılıkta özellikle yem konusunda yemin %45'i dışarıdan ithal gelen ürünlerden oluşuyor. Böyle olunca kurdaki artış ve diğer faktörlerle yem fiyatlarının artması et fiyatına kadar bize yansıyabiliyor. Bunun için kapsamlı bir çalışma gerekiyor. Bütün aktörleri bir araya getirip ve sübvansiyonu da özellikle tarıma, gıdaya belirli sübvansiyonların sağlanması gerekiyor.
Sizin de özellikle bakliyat konusunda bizden markanız ile pazarda bir yeriniz var. Tarlada çok ucuz olan ürünler market rafında tüketicilere sunulurken fiyatlarda çok büyük farklar oluşuyor. Yüksek fiyatların nedenleri olarak sayılan nakliye, aracılar, işletme karı vesaire gibi bilinen sebepleri sormayacağım size. Onun yerine bu fiyatları düşürmek mümkün müdür? Ve eksik ya da yanlış yapılan bir şeyler mi var acaba?
Eksik, yanlış yapılan demesek de gelişebilecek çok nokta var sürecin içerisinde. Serdar Bey, öncelikle gene ben aynı konuya değineceğim, verimlilik konusuna. Maalesef baktığınızda birbirine yakın olarak birçok perakende satış noktası görüyoruz. Perakende yasamız daha tam olarak uygulanmaya başlamadı. Normalde açılan noktaların arasında belirli bir mesafe olması lazım. Bu bize şunu sağlayacak: her açılan noktanın daha verimli çalışmasını ve ürünlerin üzerine koyacakları marjların daha sınırlı olmasını sağlayacak. Verimliliği arttırdığımızda ve perakende yasasını tam olarak işlettiğimizde bu da raftaki ürün bedelini elbette aşağıya çekecek. Gene bir diğer konu marketlerin belirli faturalar kesmesi üreticilere. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Bu farklı adlar altında alınan bedellerin hepsi tüketiciye bir şekilde yansımış oluyor. Esasında genel olarak toparladığımızda perakende yasasının tam olarak çalışmaya başlamasıyla raftaki bedellerin aşağı inmesi anlamında bir yol kat edilecek.
Hükümet tüketici enflasyonunun sebepleri arasında perakende gıda zincirlerini de sorumlu tutuyor. Geçtiğimiz günlerde Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı Galip Aykaç'ın bu itham üzerine bir çıkışı oldu ve gelen tepkiler üzerine de istifa etmek zorunda kaldı. Siz sektördeki bir oyuncu olarak bu çıkışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Enflasyon noktasında zincirlerin bir sorumluluğu var mı?
Evet, Galip Bey'in konuşma yaptığı toplantıda ben de vardım. Elbette enflasyondan bütün kurumlar, A'dan Z'ye herkes, hepimiz sorumluyuz. Ama tek bir parmakla zincir marketleri veya marketleri göstermek bence biraz haksızlık olur sektörümüz açısından. Galip Bey de hakikaten çok etkilenmiş herhalde bu baskılardan. Öyle bir tepki gösterdi. Burada serbest piyasa ekonomisi içerisinde bütün oyuncular bir rekabet içerisinde mücadele ediyor. İndirim marketler baktığınız zaman var oldukları için bu ülkemizde fiyat bir nebze daha aşağıda tutulmuş olabiliyor. Yani indirim marketlerin varlığı bizler için önemli. Onları bu anlamda suçlamak açıkçası biraz haksızlık olur. Öte yandan vatandaşı köşesindeki markete veya bakkala gönderip fiyat takibi yaptırmak da açıkçası küçük esnaflara karşı haksızlık oluyor. Ama devlet özellikle fiyat istikrarının sağlanması istediği noktalarda belirli temel gıda ürünlerinde özel fiyatlı satış yaparsa, bunu zincir marketler aracılığıyla da yapıyor, normal esnafa da sağlayarak yaparsa fiyat kontrolü anlamında bir adım öne çıkılmış olur. Bunun yanı sıra zaten devlet Alım satım anlamında bütün noktaları yeterli denetimleri yaparak takip altında tutuyor. Bu çerçevede vatandaşla marketleri karşı karşıya getirmemek gerekli diye düşünüyorum.
Enflasyon bugünkü rakamların altına düştüğünde bile raflardaki fiyatların geriye gelmeyeceği söyleniyor. Peki temel girdi maliyetlerinde mesela enerji, akaryakıt fiyatları düşse ve döviz kuru geriye gelse yine de fiyatlar düşmez mi?
Ucuzluk olabilmesi için bol bol üretmemiz lazım. Hani evde, bahçede, kendimizin dışarıda boş bir alan bırakmadan her yere ekip dikmemiz lazım ki ucuzluk olabilsin. Önümüzdeki dönemde asgari ücrete gelen zamların zaten bir yansıması söz konusu olacak gıda ürünlerine de. Dolayısıyla artış belirli bir şekilde maalesef devam edecek. Hani 2023'ün güllük gülistanlık gideceğini beklememiz çok doğru olmaz açıkçası. Ama artış hızının düşmesi için az önce bahsettiğiniz gibi temel girdileri düşürebilirsek artış hızı yavaşlayıp inşallah sıfıra kadar inebilir. Ama eksiye geçmesi için fiyatların bayağı bir geri gelmesi lazım. Çünkü asgari ücretin bizim gıdadaki temel konularımızdan birisi işçilik. Baktığınız zaman asgari ücretin artışından daha fazla diğer yan giderlerde geri gitmemiz lazım ki geri gidebilelim. Hani geri gitmeyi bırakın, aynı seviyede tutabilirsek bu bizim için büyük bir başarı olur.
Gıda perakendesi sektörü istihdam açısından da son derece önemli. Yeni asgari ücret ve EYT çalışmasının sektöre yansımaları sizce nasıl olacaktır?
Valla gıda sektörüne de diğer sektörlere olduğu gibi önemli bir etkisi olacak bu artışın. EYT bütün işletmelerimiz için büyük bir yük getiriyor. Bir yandan EYT kapsamında olan vatandaşlarımız için çok müjdeli bir haber ama öte yandan işletmelerimiz için ciddi bir yük oluşturacak. Bu anlamda yüksek istihdam tutan gıda işletmelerimiz için de önemli bir konu. Bu noktada devletimizden firmaların üzerine yansıyacak olan bu yükün geniş vadeye yayılabilmesi için destek bekliyoruz. Maalesef asgari ücretteki artışın da istihdam miktarına olumsuz bir yansıması olacak. Çünkü firmaların maliyet artışları gerçekten çok yükseldi. Bunu karşılayamadığı için giderlerini kompanse etmesi gerekecek. İnşallah yine devletimizin KOSGEB aracılığıyla veya İşkur aracılığıyla marketlerimize verecekleri desteklerle istihdamın daralmasının önüne geçilebilir.
Organize perakende sektöründe cirolar enflasyon nedeniyle artmış görünüyor. Peki realde durum nedir? Büyüme oldu mu? Yeni marketler açıldı mı veya mevcut zincirler şube açılımlarına devam edebildiler mi?
Şimdi 2021 sonunda, 2022 başında ciddi bir market açılımı yaşadık biz. Özellikle perakende yasasına takılmamak için büyük zincirlerin inanılmaz sayıda şube açtığını gözlemledik. Tabii bu talepten ziyade ileride açamama şanslarını ortadan kaldırmak için, şube açamama, yasaya tabi olarak şube açamama şanslarını ortadan kaldırmak için gerçek anlamda ciddi bir şubeleşme oldu. Ama şubelerin verimliliği anlamında maalesef aynısını söyleyemeyiz. Şubelerimizin, market şubelerinin verimliliği nispeten düştü. Tabii Oluşan ekonomik konjonktür de beraberinde farklı çözümlerin sağlanmasını gerektiriyor. Bu çerçevede de daha az personelle çalışan grosslar gibi farklı çözümleri perakendecilerimiz üretmeye başladılar. Ama toplam olarak sektörümüze baktığımız zaman hani cirolarımızın çok artmasına rağmen reel anlamda miktarsal olarak bir gerileme olduğunu, ekonomideki daralmaya paralel olarak da bir gerileme olduğunu Z Nielsen raporlarında da gördük.
Geçmiş yıllara kıyasla gıda ile gıda dışı ürünlerin tüketiminde farklar yaşandı mı ve sebepleri sizce nelerdir?
Elbette miktarsal anlamda bir daralma yaşadık. Gıda ürünlerin satışı daha öne çıktı. Onda da tabii daha ekonomik ürünlerin satışı öne çıktı. Miktarların daha küçüldüğünü, zeytinyağında ve diğer ürünlerde miktarların alım gücüne paralel olarak tüketicinin alabileceği ebatlara doğru ufaldığını görüyoruz. Lüks tüketim malzemelerinde de bir daralma olduğunu geçtiğimiz sene içerisinde yaşadık. İnşallah önümüzdeki dönemde kurdaki istikrar fiyatlarımıza da yansır diye düşünüyorum.
Peki bu enflasyonist ortam nedeniyle insanlar kampanyaları gördüğü zaman ihtiyacından fazlasını da satın alabiliyorlar. Yani bir stok durumu söz konusu oluyor gibi geliyor. Sizce durum nedir?
Tabii kampanyalar fiyat artışından ötürü tetikleyici oluyor tüketici algısında da. Özel indirime giren ürünlere büyük bir talep oluşuyor. Çünkü enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Bugün aldığınızı 2 gün sonra, 3 gün sonra farklı fiyatlardan almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için indirimlerle beraber ciddi bir sirkülasyon yaşanıyor.
Katıldığınız ve görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Mutlu, sağlıklı bir 2023 yılı diliyorum inşallah.